Selamlar herkese. Rollercoin'de yeni etkinlikler var. Cyber'la alakalı etkinlikler gelmiş. Bunlara bakacağız. Hadi başlayalım. Etkinliklere geçmeden önce bildiğiniz gibi Discord'da erişim sağlayamıyoruz ülkemizde. O nedenle Telegram grubu oluşturmuştuk. Bir Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Videonun açıklamalarında bulunan linkten katılabilirsiniz. Ayrıca bir de duyuru kanalı oluşturduk. Buradan da Rollercoin ile alakalı veya farklı projelerle alakalı duyurularımızı da burada yapacağız. Bu kanallara katılmayı unutmayın. Videonun açıklamalarındaki linkten katılabilirsiniz. Diyelim hemen Rollercoin'deki etkinliklerle başlayalım. Öncelikle bir mini etkinliğimiz var. Hemen bunun şöyle detaylarına bakalım. Oyunların her zorluk seviyesi 500 puan veriyor. Nedir bu oyunların her zorluk seviyesi bilmeyenler için şunu hemen söyleyelim. Oyunları her 3 oyunda bir, yani şöyle hemen bir tane oyuna bakalım. Mesela atıyorum Kryptonoid. Bu Kryptonoid'den 3 tane oynadığınız zaman şu level'lar 3'e geliyor. Yani bir zorluk artıyor. Böylelikle mini etkinlikte de 500 puan kazanmış oluyorsunuz. Yani her oyundan 3 tane oynamanız gerekiyor. Mesela 2048'i ben şu anda 6. seviyeye getirmişim. O nedenle buradan her seviye atladığında puan kazanıyorum. Ayrıca RLT harcamalarında da, yani store bölümündeki RLT harcamalarında da her bir RLT için 1000 puan kazanıyorsunuz bu mini etkinlikte. Marketplace'teki her bir RLT 100 puan verirken craft yapmak ise her bir RLT'de 5000 puan veriyor. Çarpan satın alabilirsiniz. Elinizdeki coinleri, herhangi bir coin olur bu. RLT'ye dönüştürdüğünüz zaman her bir RLT 0.1 çarpan artırıyor. Bu genellikle bir saatliğine sürüyor ama bazı etkinliklerde bu değişebilir. Süreye de buradan bakabilirsiniz. Burada bir geri sayım oluyor hemen dönüşüm yaptığınız zaman. Etkinlik 3 gün sürecek. Şu anda Bitcoin'de de %35'lik bir indirim var. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız Bitcoin yatırıp veya elinizde Bitcoin varsa sitede onları RLT'ye dönüştürebilirsiniz. Daha çok RLT kazanırsınız bu şekilde. Etkinliğin ödül listesine şöyle bir bakalım. 20 tane ödülümüz var. Başlarda BitAce'lerin seviyelerinden varmış. Aşağıya doğru işte Coca-Cola gibi, Kripto Cola'ydı bu tabii, Coca-Cola'nın o benzerde bir şey yani. Yine seviyelileri var. Altlara doğru diğer minerlardan var ve son sırada da Rollerpunk'tan, yani 4.2 pH'lik %3 bonusu olan bir miner'ımız var. Toplam güce baktığımız zaman 8.7-8.8 pH diyelim, o kadar bir miner gücü var. Bonusa baktığımızda da %26.34'lük bayağı ciddi bir bonus bulunuyor.
Eğer elinizde bu minerlardan yoksa yapabilirsiniz. Yani güzel bir bonus var aslında. Toplam 850'de RST bulunuyor. Nasıl yapabilirsiniz hemen ona bakalım. %35'lik indirimdeki Bitcoin'den çevirdiğinizi varsayalım. 10 çarpanda 329 tane 4 RLT'lik kutu açmanız gerekiyor. Bunu tamamlayabilmek için kesinlikle markete girmeyin derim. Bunu her seferinde söylüyorum. Çünkü 100 puan veriyor her bir RLT. Bu da çok fazla bir market fee'si yaratıyor. O nedenle artık markette bu etkinlikleri tamamlamak çok zor ve gereksiz yani. Bunu da söylemiş olalım. Bir tane yarış turnuvamız var. Yarış turnuvaları artık her etkinliklerde neredeyse geliyor. Bu kez nasılmış hemen ona bakalım. Bu kez bir Dogecoin harcamak size 1000 puan kazandırıyor. Yani Dogecoin harcamanız gerekiyor. Peki bunu nasıl harcayabilirsiniz? Şimdi ona bakalım. Şöyle isterseniz burada Dogecoin'e satılan şey mi var ya? Niye buraya attı? Çok gereksiz, çok saçma bir yere attı yani oradaki etkinlikte. Çünkü Dogecoin'le bir bundle yok. Bu bundle'lara birazdan bakacağız tekrardan. Burada bir Crypt Cyber, daha doğrusu Cyber Box var. 2 gün süren bir etkinlik. Bu kutulardan açabilirsiniz. Dogecoin'le açıyorsunuz. 14 Dogecoin'e bu kutudan açabilirsiniz. İçindeki ödüllere bakalım hemen. 5000 Dogecoin var en büyük ödül. Onun altında 500 Dogecoin. Bir tane Doge Miner'ı varmış. Bu seviyelidir yani 65 PH değildi Doge Miner. Hemen şöyle bir bakalım hatta. Yeni sekmede açıp. Çünkü yani o kadar yüksek güce sahip değildi o Doge Miner. Doge Miner. Çok fazla ağırlaşmış durumda şu anda site. Evet geldi. Şöyle miner'lara bakalım. Doge M desek herhalde çıkar. Evet, bunun 65 PH yani Legendary'sini. Evet, 5. seviye Doge'nin. Doge Miner'ın 5. seviyesinden veriyor. %11 civarında da bonusu var. 65 PH'da gücü varmış. Diğer ödüllerde Dragonfly vesaire bu şekilde aşağı doğru iniyor. Tabii ki çok düşük ödüller de var. Yani 14 Dogecoin'e büyük risk evet ama isterseniz bu kutudan açabilirsiniz. İstediğiniz kadar açabilirsiniz. Herhangi bir sınırı yok. İstediğiniz kadar Dogecoin'le açabilirsiniz. İşte oradaki Dogecoin harcamalarınızla bu yarış turnuvasında da ilerlemiş oluyorsunuz. Bir diğeri bundle'lar. Az önce bizi yanlışlıkla attığı yer aslında o tıkladığımızda. Burada gördüğünüz bundle'lardan. Bunlar Tron'la satılanlar.
Altta BNB ile satılanlar var ve onun altında da Solana ile satılan bundle'lar var. Hepsi aynı. Ancak işte fiyatları yani BNB'ye göre ayarlanmış, işte Solana'ya göre ayarlanmış ve Tron'a göre ayarlanmış durumda. Neler varmış? Şöyle hemen bir pakete bakalım. Bundan iki tane varmış. 8.2 pH değerinde ve %5 bonuslu bir miner. İki tane de bundan veriyor. Büyük ihtimalle şu verdiği parçalar bunları birleştirmek için istediği parçalardır. Hatta bakalım mesela Jarvis Monitor diyor. Jarvis M diye baksak çıkar diye düşünüyorum. Evet. Bunun ikinci seviyesi 13.000 tane hashboard istiyormuş. Burada da bize evet 13.000 tane hashboard veriyor. Yani birleştirmek için gereken parçayı da veriyor. 380 Tron'a satılıyormuş. Bayağı iyi tutarı var yani bunların da. Diğerleri de yine aynı paketlerin dediğim gibi BNB ile ve Solana ile satılanları. İsterseniz bu paketlerden de alabilirsiniz. Güzel minerlarmış aslında ama yani bayağı pahalı tabii ki. Craft'a da baktığımız zaman son olarak bu minerlardan gelmiş. Monday Craft diyor. 4 gün süren bir craft etkinliği. Chupa varmış. Clover var ve bu arada şunu neydi o? Daha önceden bunların üstüne sağ tıklayıp bakıyorduk bu minerların isimleri ne diye. Bu gayet iyi olmuş aslında. Üstüne geldiğiniz zaman hangi miner'ın hangi seviyesinden istediğini burada yazıyor. Bu craft'ı da isterseniz yapabilirsiniz. Clover gayet güzel bir miner. %2 bonusu olması lazım. Güzel bir miner'dı. Tabii ki zamanında güzel bir miner'dı yani. Artık çünkü 155 TH çok fazla değil. Ama %2 bonus gayet iyidir. İstediği parçaya ve şeylere de baktığımız zaman çok da fazla bir şey istemiyor. Tabii ki bunlar markette daha da düşük olabilir. Yani mesela iki tane parçayla bunu alabilirsiniz belki. Yani bunların fiyatlarına tamamen bakmanız gerekiyor. 1.2 de RLT istiyormuş bunu yapmak için. Etkinlikler bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu arada sezonun da sonuna geliyoruz. Hemen onu da tekrardan son bir hatırlatmamızı yapalım. Çünkü bildiğiniz gibi sezonda 8 gün kalmış durumda artık ve sezonun sonuna ermesiyle birlikte RST'ler sıfırlanıyor. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım. Elinizdeki bütün RST'leri mutlaka sezon sona ermeden harcayın. Bunu da hatırlatmış olalım. Ben şu anda 32. seviyedeyim. Tamamlayamadık yani. 8-9 level'ım var ama tamamlayamadık ne yazık ki. Mecburen buradan buy butonuyla Her bir seviye için 10 RLT verip tamamını açacağız artık. Yine 1-2 gün daha beklerim artık. Yani 1-2 level daha atladıktan sonra şimdi işte atıyorum 34'e falan geliriz. 34-35'e geliriz. Sona ermeden 5 seviye falan bir 50-60 RLT civarında vererek sezonu tamamlarız. Elimizde çok fazla miner var artık. Yani birleştirmemiz gereken çok fazla miner'ımız oldu. Bu sezondan gelen özellikle her miner'dan 8'er tane veriyor. Mesela şunlar hala burada bekliyor. Mesela 2 tane burada var. Birleştirilmiş halleri var. Daha birleştirmediklerim var. Daha bunlardan alacağım var. Gibi gibi bayağı elimizde çok fazla miner'ımız olacak. Bunun bir tanesi gelecek mesela bu setten. Bu şekilde miner'larımızı bir sonraki sezonda artık yani RST ile miner almayıp parça kutusu açmayı düşünürüm gibi geliyor. Çünkü çok fazla birleştirmemiz gereken miner var. Tabii ki orada yine bakarız artık neler çıkacak falan diye. Bu arada hamster'ımı Expedition'a göndermiştim. Yine bayılmış. Evet, çok güzel. <laughs> Yani 16 saati kalmışken bayılmış. Bunu şimdi fark ettim. Belki de videonun başından beri böyle baygın duruyordu. Beyefendimiz evet yattı yani. Çok kötü oldu bu. 0.96 RLT verip bunu alacağım. Mecbur alacağım. Çünkü eğer buradan claim butonuna basmazsam, yani bu RLT'yi vermezsem bu hamster 2 gün süreliğine dinlenmeye geçiyor bu kez. Bu da bayağı uzun bir şey yani. Gereksiz bir süre oluyor. 0.96 RLT'yi mecburen veriyorum ve bunları alıyorum. Tabii bunlar değmez. Evet, o ödüller değmez ona. Ama mecburen almamız gerekiyor. Biraz da XP veriyor bu arada. Yani ona gönderdiğimiz zaman gördüğünüz gibi mesela bu sıfırdaydı. 318 XP vermiş. Yani XP de alıyorsunuz aslında burada. Ve bekleme süresi de 23-24 saatten başlıyor. Yoksa dediğim gibi 2 gün bekleme süresine girecekti. Videonun sonuna geldik. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.